Fransa'da çiftçiler yumrulu deri hastalığı nedeniyle hayvanlarının itlaf edilmesine karşı eylem başlattı. Sığırların ölmesine yol açabilen hastalık nedeniyle hayvanları itlaf edilen çiftçiler hükümete tepki gösterdi.
Fransa'nın Toulouse şehrinde çiftçiler yumrulu deri hastalığı nedeniyle hayvanlarının itlaf edilmesine karşı eylem başlattı. Hükümetin hastalık karşısındaki tutumuna tepki gösteren çiftçiler Fransa Tarım Bakanı'nın istifasını istedi. Fransa medyasında yer alan haberlere göre bazı tarım sendikaları salgının yayılmasını önlemek için hükümetin itlaf politikasına destek veriyor. Ancak bazı siyasiler ve çiftçi grupları itlafın çok katı şekilde uygulanmasına karşı çıkıyor. Toulouse kentinde birkaç gündür traktörleriyle şehirde yolları trafiğe kapatan çiftçiler ellerinde pankartlarla eylem yapıyor. Tarım Bakanı Annie Genevard, yumru hastalığını önlemek için hükümetin yürüttüğü politikaya karşı çıkan çiftçilerle görüşmek üzere Toulouse'a gitmesi planlanıyor. Bakanın bölgeyi ziyareti hastalıkla mücadelede aşılama çalışmalarının teşvik edilmesini amaçlarken bu kapsamda yaklaşık 1 milyon büyükbaşın aşılanması hedefleniyor. Yumrulu deri hastalığı büyükbaş hayvanların ateşlenmesine, derilerinin yüzülmesine, kilo kaybetmesine, doğum sorunları yaşamasına ya da ölümüne neden oluyor.